Tam 3 gün önce grev kapıda demiştik. Bugünse beklenen oldu. İzmir Büyükşehir Belediyesi ve Belediye İş Sendikası toplu sözleşmede zam oranında anlaşamadı. Bugünse belediye binası önünde basın açıklaması yapılacak.
İzmir Büyükşehir Belediyesi yönetimiyle Belediye İş Sendikası arasında devam eden toplu iş sözleşmesinde anlaşma sağlanamaması sebebiyle sendika grev kararı aldı. İZULAŞ, İZDOĞA ve İZSU'da çalışan 3650 işçiyi ilgilendiren sözleşme görüşmeleri tıkanınca arabulucu süreci başlamıştı. Arabulucu sürecinde de anlaşma sağlanamayınca grev süreci başlamış oldu. Salgına rağmen belediye işçilerinin çalışmaktan geri durmadığını belirten Belediye İş Sendikası İzmir İkinoğlu Şubesi Başkanı Metin Şanlı, ailelerimizi ve çocuklarımızı riske atarak belediyemize ve İzmir halkına bir zarar gelmesin ve mağdur olmasınlar diye çalıştık. Ama bu çalışmanın karşılığı bu olmamalıydı. Bizim tek isteğimiz başkanın sözünü tutması ve eşit işe eşit ücret söylemini yerine getirmesidir dedi. İzmir Büyükşehir Belediye binası önünde pankart açarak slogan atan sendika işçileri, eşit işe eşit ücret politikalarıyla Başkan Tunç Soyer'in seçim vaatlerini yerine getirmesini bekliyor.
Bizim içimizde %90'la, %80'le, %70'le çalışan arkadaşlarımız var. Aşağı yukarı İzdoğa'da 1250 kişi eksik çalışan arkadaşlarımız. Biz bu arkadaşlarımız için bir şey istiyoruz. %17 dediğimiz zaman arkadaşlarımıza 830 tane arkadaşıma 1 lira zam geliyor yevmiyesine. Bu da hakkın hukukun olmadığı bir yer. 98 lira şu an asgari ücrete çalışan arkadaşlarımız 99 liraya çalışmış olacaklar. Bunun için biz Sayın Başkanımızdan eşit işe eşit ücret meydanlarda verdiği sözü tutmasını istiyoruz.
En iyi sözleşmenin masada biten sözleşme olduğunu söyleyen Başkan Şanlı sözlerine şöyle devam etti.
Geçinebilecek bir maaş istiyoruz. Onun için %70'ler, %80'ler, %90'lar bizim için önemli. Bu İzbeton arkadaşlarımız imzaladı sözleşmeyi. Onlara da hayırlı olsun. Güzel bir sözleşme yaptılar bu sayede. Biz de başkanımızdan bu hafta tatildeymiş. Önümüzdeki hafta gelip masada bitirmeyi istiyoruz. Yoksa bizim daha çok artarak daha kalabalık şekilde iş yerlerinde işi durduracağız gerekiyorsa. Bizim evet İZSU, İZDOĞA olarak grev hakkımız yok ama eylemlik kararlarımız var. Grev hakkımız İzulaş'ta var. İZULAŞ bugün grev kararını asacak. İZULAŞ Şube Başkanımız da Ömer Bolsoy. Ondan bilgi alırsanız daha iyi olur. Ama bizim olmazsa olmazlarımız %70-80'ler.
İZULAŞ Şube Başkanı Ömer Bolsoy ise enflasyon kağıt üzerinde %11,76 olarak açıklanırken gerçek %45,50. Bize asla TÜİK rakamlarıyla gerçekmiş gibi teklifte bulunmayın. Belediyenin kasasını istemiyoruz diyerek emekçinin hakkını savundu.
Herkesin arasında sosyal denge istiyoruz. %70, %80, %90 dediğimiz arkadaşlar var. Hem bunun arasında hem de bu işi yapanların eğer aynı işi yapıyorsa aynı ücret alması gerektiği düşüncesindeyiz. Bizim her zaman söylediğimiz başkana da buydu zaten. Biz eşit işe eşit ücreti bu konuda savunuyoruz her yönde. Eğer bu tarz gidersek tamamıyla dengeler açılacak. Ver abi. Tamamıyla dengeler açılacak ve arada afaki farklar olmaya başladı. Bu da İzmir'in içinde iş huzurunu bozmaya başlayınca sıkıntı oluyor. Son duraklarda özellikle. Biz çünkü gecenin 4'ünde kalkıp gecenin 3'ünde eve giden insanlarız. Biz İzmir halkını tamamıyla taşıyan insanlarız. Şu anda taşımacılığı en çok otobüsün üstünde olduğunu herkes biliyor. İzban'ın %13 olduğunu, metronun %15'ini, %20'sini kapsadı ama geri kalan hepsini otobüs kapsadığı için biz eğer aynı işi yapıyorsak aynı şekilde ücret almayı, aynı dengelerden yararlanmayı istiyoruz. Bizim söylediğimiz budur her zaman için masada. Bugün grev kararını asacağız. 60 günlük bir süremiz daha var. Bu süre içinde elimizden geldiği şekilde bu toplu sözleşmeyi masada bitirmek için uğraşacağız.